Bu süreç geçtikten sonra müzik piyasası bence daha e, canlanacak diye az önce yorumladım. Siz bu düşünceye ne diyorsunuz? Yani müzik piyasası koronayı atlattıktan sonra, karantinadan çıktıktan sonra gerek sahneler, e, gerek eğlence sektörü, yani hepimiz bir gitme özlemi olduğu için ben çok fazla, e, daha fazla mesela bilet satılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani bu bir süre olmasa da, yani yakın zamanda olmasa da, yani yakın zaman dediğim e, hani şimdi normalleşme sürecine girdik.
Hı.
Bu normalleşme süreci içinde e, bunun olduğunu zannetmiyorum. İnsanlar da böyle düşünmüyorlar. E, ama sonrasında bu özlemin giderilmesi gerekiyor gerçekten. E, hem eğlence olarak hem de yani işin psikolojik durumu var ya, yani hani sokağa çıkamıyoruz e, psikolojisi biraz insanlarda baskı yarattı. Ama tabii ki sağlık olsun. Geçen bir laf vardı. En iyi hastane en kötü evden en kötü ev pardon en kötü ev en iyi hastaneden iyidir diye.
Aynen öyle.
E, gerçekten de böyle, yani bu süreci e, bir şekilde atlattıktan sonra zaten konser, işte sinema, yani bunlar bir evrilme sürecine girebilir bir zaman sonra. Sonrasında da eski haline döneceğini düşünüyorum.
Aynen. Umarım bir an önce döner. Yani bu umarım en kısa sürede atlatılır ve e, eski özleme geri döneriz hep beraber.
Aynen, umarım. E, gönül istiyor bu yaz hani kaldığımız yerden devam edelim hemen, işte Haziran Haziran'da başlayalım falan ama durumlar artık nasıl gösterirse yani.
Umarım. Yani umarım bu yaza kalmaz yani Haziran, Temmuz'da belki azalır ya da konserlere gidebiliriz ama biraz zor gibi duruyor şu an.
Evet. Hı hı. Evet ya, ben şey kişisel olarak sanki böyle Eylül'de bir şeyler hani e, yeniden başlar gibi geliyor bana. Yani Ağustos sonu Eylül gibi. E, umarım öyle olur. Hani bunu e, sanki böyle kendimi ona göre ayarladım gibi hissediyorum. Hani va- vardır ya bir bir insanın vücut saati vardır, böyle uyanırsın sabah.
Evet.
Hani o zaman sanki böyle devam edecekmişiz gibi kendimi ayarladım. Umarım öyle olur.